Videoya başlamadan önce yorum kısmına linkini bıraktığımız diğer kanalımız Hedef Turan'ı da takip ederek destek olabilirsiniz. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan, Karabağ sorununun statüsü çözülene kadar nihai bir çözüm bulmayacağını savundu. Azerbaycan'ın Karabağ sorununun çözüldüğüne dair açıklamalarından rahatsız olan Ermeni tarafı, Karabağ'da sorunun çözülmediğini, kolaylıkla da çözülmeyeceğini savunuyor. Ayvazyan, görünüşe göre Azerbaycan Cumhurbaşkanı bu tür açıklamalarda bulunurken imzaladığı belgenin özünü tam olarak anlamıyor. Üçlü bildiri metni nihai statü sorununu çözmüyor. Rusya Cumhurbaşkanı da bundan bahsetti. Karabağ'ın statüsü belirlenmedi, daha fazla müzakereye konu olacak. Agit Minsk grubunun diğer eş başkanları da buna katılıyor dedi. Karabağ sorununun ancak sözde Karabağ Cumhuriyeti halkının kendi kaderini tayin hakkının uluslararası toplum tarafından tanınması durumunda çözüleceğini iddia eden Ayvazyan, Karabağ sorunu, tarihi vatanlarında yaşayan yüz elli bin Karabağ Ermenisinin sorunudur. Dünyanın farklı ülkelerindeki her seviyedeki temaslarımız tanıklık etmektedir. Karabağ'ın hiçbir koşulda Azerbaycan'ın yetkisi altında olamayacağı, Karabağ Ermenilerinin dünyanın diğer tüm halkları ile aynı haklara sahip olduğu uluslararası toplum. Karabağ, jeopolitik haritada uluslararası toplumun tanıması gereken bir gerçektir dedi. Sözde Karabağ Cumhuriyeti'nin tanınmasının her zaman daha geniş bölgesel ve uluslararası bağlamda ele alındığını aktaran Ayvazyan, Karabağ halkına karşı kullanılan acımasız askeri gücün, halkının kendi kaderini tayin hakkının tanınması için verilen mücadeleyi daha da yoğunlaştırdığını ve bu yönde yeni yaklaşımlar gördüğümüzü belirtmeliyiz. Şimdi Ermenistan için atılması gereken en önemli adım, Karabağ'ın ve sakinlerinin mümkün olan en erken yaşta normal hayata dönmesini sağlamak ve konuyu tutuklular, kayıplar ve ölülerin bedenleriyle çözmek. Bu konunun hassasiyeti göz önüne alındığında, bu sorunun bir an önce çözülmesi için net adımların atıldığından daha fazla bilgi veremem. Ermenistan, Azerbaycan ve Rusya liderleri buna bağlılar. Herkes için her şey ilkesine bağlılığımızı yineledik, Azerbaycan'ın bu konuda suni engeller yaratmayacağını umuyoruz diye konuştu. Ermeni ayrılıkçıların liderinin danışmanı Artak Baglaryan, Azerbaycan tarafının ateşkesi ihlal ettiği durumlar olduğu yalanını söyledi. Rusya'nın barışı koruma misyonunun iki boyutta değerlendirilmesi gerektiğini, tamamen askeri ve siyasi olduğunu vurgulayan Baglaryan, asker açıdan, elbette daha fazla barışı koruma görevlisi olsaydı daha iyi olurdu. Ancak bu konunun siyasi bir boyutu da var. Yani burada en az bir Rus barış gücü görevlisi bulunsa bile, bu zaten Rusya'nın varlığının bir işareti olacaktır.
Dolayısıyla ateşkesi ihlal etmenin zaten siyasi sonuçları olacaktır. Askeri açıdan böyle bir varlığın yeterli olup olmayacağını zaman gösterecek. Ancak herhangi bir ihlal Rusya için bir meydan okuma olacağı için siyasi bileşen de çok önemlidir. Bu, Ermenistan'daki Rus askeri üssündeki duruma çok benzer. Türkiye'den büyük çaplı bir saldırganlık olursa bu üs bizi koruyamayacaktır. Ancak sembolik varlığı, Türkiye'nin saldırganlığını zaten imkansız kılıyor. En azından şimdilik dedi. Karabağ'da Rus üssünün olmasının çok iyi olacağını ifade eden Baglaryan, Rusya'nın çok güçlü bir jeopolitik potansiyeli var. Peki ya Türkiye Azerbaycan'ı saldırganlığa itmeye başlarsa ve militanlar Türkiye'nin tabiiyetini bırakıp burada bir şeyler yapmaya karar verirse? Bu durumda kasıtlı olarak Rusya'nın imajına bir darbe indirmeye çalışabilirler, bizi güvenlik açısından çok zor bir duruma düşürmekten bahsetmeye bile gerek yok. Bu nedenle, sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nde bir Rus askeri üssünün kurulmasının bir zararı olmayacağını düşünüyorum. En azından, burada ve uzun vadede güvenliği ve istikrarı büyük ölçüde artıracaktır diye konuştu. Yapılan anlaşmanın kendileri için zor olduğunu açıklayan Baglaryan, ancak, olanlar için öncelikle kendimizin suçlu olduğumuzu ve başka güçlerin değil, kendimizin sorumlu olduğunu anlamalıyız. Türkiye'yi veya Azerbaycan'ı bile suçlamıyorum çünkü sık sık söylediğim gibi onlar en dürüst düşmanlar. Gerçek niyetlerini asla saklamadılar. Her zaman ana hedeflerinin Hankendi, Şuşa ve benzeri yerler olduğunu söylediler. Başka bir şey de içeriden problemlerimiz olması. Azerbaycan veya Türkiye'ye kaybetmedik, kendimize kaybettik. Bunu her zaman hesaba katmalıyız. Üstelik düşmanın stratejik hedefleriyle ilgili sorunlarımız vardı. Türkiye'nin de doğrudan işin içine gireceğini anlayamadık. Ama bu zaten bizim hatamız dedi. A B D Kongresi'nin Senato ve Temsilciler Meclisi kanatları, iki bin yirmi bir mali yılı için savunma bütçesine yedi yüz kırk milyar dolar ayıran Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısına son halini verdi. Tasarıda, Türkiye için de S dört yüz alımına müdahil olanlara yaptırım planı öngörülüyor. Tasarıda Türkiye'nin S dört yüzleri teslim almasının A B D hasımlarına yaptırım yoluyla mücadele yasası kapsamında Rusya ile önemli bir işlem olarak kabul edildiği ve Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nın yasalaşmasından sonra otuz gün içinde Türkiye'de S dört yüz alımına müdahil olanlara yaptırımların uygulanması talep edildi. Tasarıda, Başkanın A B D hasımlarına yaptırım yoluyla mücadele yasası kapsamında belirtilen on iki maddeden en az beşinin uygulaması, yaptırımların ithal edilen malları kapsamaması istendi. Bu mallar da, doğal ya da insan eliyle yapılmış maddeler, imal edilmiş erzak ve bunlara ilişkin denetim ekipmanı şeklinde sıralandı.
Yaptırımların kaldırılmasının şartları ise, başkan yaptırım uyguladıktan sonra bir yıl içinde kongrenin gerekli komitelerine, Türkiye'nin veya yaptırım uygulanan kişilerin artık S dört yüzleri veya bunların yerine herhangi bir Rus sistemini U H D'sinde bulundurmadığını, Türk topraklarında Rus hükümeti veya şirketleri adına herhangi bir Rusya vatandaşının S dört yüzleri çalıştırmadığını teyit ettikten sonra, Türkiye'den Türk hükümetinin veya hükümet adına başka bir tarafın S dört yüz veya onun yerini alabilecek bir sistemi tekrar edinmek için A B D hasımlarına yaptırım yoluyla mücadele yasasının iki yüz otuz birinci bölümünün kapsamına girecek herhangi bir faaliyete girmeyeceğine dair taahhüt aldıktan sonra yaptırımları kaldırabilir olarak belirtildi. Ayrıca tasarının yüz elli dokuzuncu bölümünde ise tasarının yasalaşmasından sonra on beş gün içerisinde Türk şirketlerinin yerine F otuz beş için parça üretecek ortakların tespit edilmesi ve gerekli işlemlerin başlatılması istendi. A B D Başkanı Trump'ın Almanya ve Güney Kore'den asker çekme planına ilişkin ise tasarıda, gerekli şartlar teyit edilmediği sürece Güney Kore'deki asker sayısının yirmi sekiz bin beş yüzün altına, Almanya'daki asker sayısının ise değerlendirme süreci tamamlanmadan otuz dört bin beş yüzün altına düşürülmesi yasaklandı. Tasarıdaki, A B D özel kuvvetlerinin A B D ortaklarına gayri nizami harp için destek yetkisini artırmasına ilişkin bir maddede dikkati çekti. A B D, hibrit savaş ve gayrinizami harbe ilişkin strateji belgesini daha önce yayımlamıştı. A B D askerlerinin, Finlandiya'daki Avrupa Hibrit Tehditlerle Mücadele için Eğitim Merkezi'nin eğitimlerine katılmasını şart koşan tasarıda, İsrail, Tayvan, Baltık ülkeleri, Hindistan, Vietnam ve Japonya'ya yapılan askeri yardımların devam edilmesi talep edildi. A B D Hava Kuvvetleri'nin, gücünün ortalama üç yüz seksen altı filo veya üç bin sekiz yüz elli savaş uçağına ulaştırılmasını öngören tasarı, birçok savaş uçağının yanı sıra doksan üç adet F otuz beş uçağının alınması için yetki verdi.